Arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar, sevgiler. Bir akşam videosu için kameramızı açtık ama kaçak köçek yokmuş. Amcaoğulları ben yokken yakalamamışlar. Geçen yakaladığımız dolapçının teki burada, teki dışarıda mı vermişler mi? O da burada. İyi, tüy dökümden biraz çıkmış. Aha kaçak. Serhat, kaçak geldi.
Bizim posta ya.
Posta değil lan, aha. Şu kaçak değil mi?
Lan bizim posta atıyor gidiyor.
Allah Allah. Değilmiş arkadaşlar. Yani çıkmaya çıkmaya kuşları da unutmuşum diyeceğim ama zaten <laughs> bir an farklı kuş geldi. Neyse, küçük çaplı bir action yaşattım kendi kendime. Şimdi Baran Esendemir arkadaşımızla geçenlerde konuştuk. Abisiyle bizi izliyormuş. Ee, abisi askermiş, babası esker, asker, esker, <laughs> asker emeklisiymiş. Kendisi de sınavlara girip asker olacakmış. İnşallah olur. Yani aile boyu e, komutanlar, büyük komutanlar, yani albay, yarbay, tuğgeneral vesaire ailecek
Bütün çelenkler onlar da yıldızlar.
kendilerine he, bütün şeyleri doldurmuşlar, yıldızları. Şaka bir yana kendilerine selamlar, sevgiler. Allah kolaylık versin. Dedik ya bahsetmedim, bahsetmedim. Unutmasam bahsedeceğim dedim. Aha bahsettim ama bakalım action olacak mı? Bu videoyu yayınlayacak mıyız? Onu da bilmiyoruz. Bizi izleyen herkese selamlar, sevgiler. İran'dan Muhammed uzun süredir yazmıyordu. Bugün yazmış. Kendisine tekrardan hoş geldin diyelim. Özgür Tosun da yazmış uzun zamandan sonra. Herkese selamlar demiş. Erdoğan Akçoltekin kardeşimiz de her zaman yazıyor, sağ olsun. Serkan okumama gerek yok. Süleyman Aslan'a selamlar, sevgiler. Hazır başlamışken. Bakalım Sönmez Yumurtay da uzun süre sonra selam vermiş. Vay kardeş, nerelerdesin sen? Kalp atalım. Osman Konur kardeşimize selamlar. Şöyle bir yenilelim sayfayı, bakalım neler varmış. Şu fakir de kuş uçurmaya çalışıyor. Demir ailesine selamlar. Göksel Kaplan abimize selamlar, saygılar. Mustafa Akbaş kardeşimiz de aynı şekilde. Önder Gümüş okumama gerek yok. Zekeriya Bozdoğan abimiz de uzun süredir yoktu. Tekrardan gelmiş. Selamlar iletmiş. Bu arada Arsen abinin de size selam var. Bugün telefonla konuştuk.
Aleykümselam.
Çok çok selam söyle dedi. Buradaymış ama tatildeymiş. Bir hafta kalacakmış. Gidecek diyor. Kışın gelirim inşallah.
Ha kaçak geldi bak.
Hop. Rakip kümesin ortasına kaçak indi. Keşkem benim olsa. Serhat kuş göster Serhat. Serhat kuş göster, rakibe kalmasın Serhat. Fakirler yakalayamasın.
Bırakamaz.
Lan fakir! Sakız mı çiğniyor, geviş mi getiriyor? Hadi lan yakala fakir. Hem arkadaşın kaçak macerasını çekelim. Kuş köşeye doğru gidiyor. Sercan Apa selamlar, sevgiler. Sercan da İstanbul'a geldi ama vakti kalmadı bize uğramaya.
Geri mi gitti?
Ee, bir gün kalıp sabaha gitti zannedersem. Konuşmuştuk. Kısmet nasip. Fatih Yüksel'e Bursa'dan. Postacı Fatih Yüksel. Nebidaş kardeşim, bahtsız Nebidaş. Bir kaçak yakalayamadın şu damda. İçine doğdu. Ne zaman dert oldu içine. Ne zaman burada kaçak yakalasak ah bir ben yakalayamadım. <laughs> Kısmet nasip. Mustafa Kahveci Konya'dan. İşte de selamlar, sevgiler. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Halil İbrahim'e yine selamlar, sevgiler. Macit kardeşimize selamlar, sevgiler. Mehmet Koç'a aynı şekilde selamlarımızı gönderiyoruz. Murat Akyıldız'a selamlar, sevgiler. Allah kolaylıklar versin. Tahir kardeşimiz var. Ona da selamlar, sevgiler. Göz, Özkan Erdinç kardeşim tam beni unuttu derken aklıma geldin desem yalan olur. Buradan okuyorum. <laughs> Özkan kardeşimize selamlarımızı iletiyoruz. Bu arada kaçak orada duruyor. Neye benziyor bir bakalım diyeceğim ama odak sorunumuz var. Yavru daha bu ya. Daha yavru. Gah gah gah. Gah gah. Bakıyor bak. Gah. Gah.
Sese ben bile de.
Daha yavru la. Ben de gelmesin diye yapıyorum zaten. Dama inmiyor. İki kuşçunun ortasına iniyor. Evet, ilerliyor oraya doğru.
Kalkıp gider ya.
Ya şom ağzını açma amcaoğlu ya. Hep böyle yapıyorsun ya. Olumlu düşün, olumlu olsun ya. Ve Yasin Ayyıldız kardeşim, sana da selamlar, sevgiler. Almanya'da bizi kıskanıyorsunuz ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Bizi kıskanıyor.
Özellikle Belçika çok kıskanıyor. Ferdi arıyor her gün, kıskançlığından çatlayacak.
Ferdi artık cuma mesajı bile atmıyor ya.
Küsmür müsün? Cevap vermiyorsan küsmüştür adam ya. Bana atıyor, sana niye atmıyor?
Şimdi hoşuna gitti diye kızdı mı abi?
Kuşlarla dans hesabıyla yazan arkadaşım, sana da selamlar sevgiler. Hasan Köse, Hakan Köse pardon. Orada kuş istekleri var ama arkadaşlar mümkün değil. Ahmet Murat Kırıcı Aslan. Neredesin? Altı gündür yoksun. Ahmet Murat Kırıcı Aslan. Nerelerdesin kardeş? Olmuyor böyle. Çok kaytarıyorsunuz. Evet, şimdi görebildiklerim bunlar arkadaşlar. Kuşumuzu orada biraz çekelim. Ha gayret. Öyle demeyeceksin la. Gah gah gah. Bak gördün mü? Bana doğru geldi kuşlar. Bunlar yabaniler çağırınca geliyormuş böyle. Vallahi bak yabaniler gah gah dedim, hepsi buraya geldi. Bir yeme bakar da Şükrü çalkalamıyorum. Yem dediğim aklıma geldi. Aha kuş göster. İsmail Vural abi selamlar sevgiler. Bak yem çalkalamıyorum. Kaçak tepemizde dolanıyor. Dönüyor, dönüyor. Geliyor amcaoğlu. Geri gitti amcaoğlu. Yavru bir Mardin. Tekrar geliyor. Kuşları aşağı al Şükrü.
Geliyor, geliyor, geri gidiyor.
Şükrü kuşları aşağı al Şükrü. Gitme. Hava kararıyor, gitme gel.
Ben öleyim gitme.
Gitme diyeydim, açaydım kollarımı. Dönüyor da dönüyor mübarek. Şimdi o daire çizip gelecek bizim buraya. Dünyanın yuvarlak olduğunu anlamaya çalışıyor.
Eray Elmacı'ya da selamlar sevgiler. Eray bana fotoğraf atmış. Ben bir röportaj arka planında duruyordum. Orada görmüş. Bak diyor ne buldum. Dedim bir sen bulan değilsin. iki üç arkadaş daha attı böyle.
Hangi röportajı?
Şu YouTube kanalları sokak röportajı yapıyor ya.
Ee?
Ben de Eminönü'nde denk gelmiştim. Öyle <laughs> adam da tam bir dangalak konuşan. O ayrı mesele de. Orada izleyen, beni tanıyanlar bana çekip atıyorlar. Abi seni <laughs> gördük diye. Bir iki arkadaş daha attı. Bir Volkan'dı. Diğeri kimdi? Bir arkadaş daha vardı. Kendisi izliyorsa hatırlar kendini ama şu an hatırlayamadım. Kusura bakmasın. Aha da bu video. Aha da benim meşhur oldum. Ya sen çıktın mı bir yere? Çıkamadın. Seni kim çıkarsın? Ne diye çıkarsınlar seni? <laughs>
Bizi bir tiplen sen bile çekmiyorsun.
Ben çekiyorum anca. Şu an tütün var elimde. O yüzden çekmiyorum. Tütünün at da çekeyim. Üzülme. <laughs> Amcaoğlu, Tuncay dart istiyordu. Şu şeyler iğneli değil de cırtlılar, top falan atıyorsun ya. İnternete baktım yüz elli lira. Dedim ben bu <laughs> yaparım, yüz elli lira vermem.
Yaparım.
<laughs> Bugün iş yerinde cırtlarla kartona kumaş yapıştırdım, ettim, diktim. Cırtlar yapıştırdım, evde test yaptım. Gayet güzel olmuş.
Mis gibi de oldu ha.
iki yüz kağıda gider. Onlar kırk beş santim mi ne yapmış? Ben altmış santim yaptım. Yani ıskalama gibi bir şansın yok. <laughs> Video, Tuncay evde yok. Olsa video çekecektim onun kanalına. <laughs> Sürpriz yapacaktım. Bak baban sana özel dart yaptı diye. <laughs> Yaparken aklıma sen geldin. Dedim şimdi Serhat görse takılacak bana. <laughs> Adam dart yaptı diye.
Adam bedava.
Ama güzel oldu ha. Bir gün getirip şurada kapışalım kuşuna. Evet arkadaşlar. Bakalım.
Aşağı düşüyor.
Action olacak mı? Yok lan, şuraya koyacaksın, nereye düşecek? Evet arkadaşlar, günün sonunda kaçağımız var ama yine videosu yok. Ben yine aşağı inmiştim kaçak gelmiyor diye. Ali Bey yakalamış şu baskayı, bantlamış bile, vicdansız, haber de vermiyor. En azından videonun sonunda şu kaçağı gösterelim. Şşt, markan var mı senin? Yok, böyle bakarsın işte. Buraya gelir de Ali'nin elinden kurtulabilir misin sen? He? Şöyle kaçağımızı göstererek yapmayın. Vedalaşalım. Videomuzu düzenleyeceğiz. Bakalım karşımıza ne çıkacak. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.